Herkese merhabalar. Çok özel bir video. Sirius gününe özel. Sirius günü nedir? Neler yapılmalıdır? Ritüeli nedir? Çalışması nedir? Ee, bu kadar gökyüzündeki büyük etkisi niçin? Neden? Hayatımıza etkileri neler? Bunları bu videoda anlatıyor olacağız arkadaşlar. Ee, gökyüzünde çok özel bir hizalanma var. Yılda bir kere gerçekleşiyor. Yani e, Güneş'in Sirius sabit yıldızıyla kavuşumu. Kadim Mısır'dan bu yana kutsal kabul edilen bir enerjidir bu ve enerji kapısı açılıyor. Biz buna astrolojide ve ezoterizmde Sirius Sodep Günü diyoruz. Ruhsal uyanışı, kadim bilgeliği ve ilahi frekans temsil ediyor. Bugün kalbimizi gökyüzüne açmak, kendi iç yıldızımıza yaklaşmak için adeta bir davet günü. Bu özel günde niyet ettiğimiz her şey sadece dünyevi değil, ruhsal boyutta da yankı bulur. Sirius'un güneşle kavuştuğu bu dönem, Mısır takvimine göre yeni yılın habercisiydi. Sirius doğ-, e, doğduğunda da Nil Nehri taşıyordu ve bilinç içsel sularıyla yıkanmaya başlıyordu. Sodep günü arınma, yükseliş ve bilgelikle bağlantıya geçme zamanıdır. Sirius Mısır'da Isis tanrısıdır. Atlantis'in hafızası, Lemurya'nın kalbidir. Şamanlara göre Sirius, ruhların geldiği, bilgelerin indiği yıldız kapısıdır. Bugün ruhsal sözleşmeler aktive olur, geçmişin yükleri çözülür, Sirius'un ışığı kalbimizin derinliklerini aydınlatır. Bugün niyetler daha hızlı duyulur gökyüzünde, dualar daha e, hızlı kabul olunur. Bugün gökyüzü bir sır fısıldıyor adeta. Kadim uygarlıkların binlerce yıl öncesinden bugüne aktardığı bir enerji kapısı açılıyor. Sirius, ruhların yıldızı, bilgelik yıldızı, tanrıların yıldızı, güneşimizin güneşi, bilgelerin yıldızı, ilahi yolculukların pusulasıdır. Kur'an'da ismi geçen tek yıldızdır. Şüphesiz o, Sirius yani Şira yıldızının Rabbi de odur der Necm suresi kırk dokuzuncu ayet. Ve onun doğuşu eski çağlardan bu yana kutsal kabul edilir. Bugün kadim takvimlere göre kaderin yazıldığı günlerden biridir. Astrolojik olarak da kaderin yazıldığı gündür arkadaşlar.
Çünkü Sirius doğduğunda kalpten edilen her söz yıldızlara işlenir. Dolayısıyla Güneş her yıl yaklaşık yedi ila yedi Temmuz tarihleri arasında Sirius sabit yıldızıyla kavuşum halinde olur. Bu kavuşum yalnızca bedenin değil, ruhun da aydınlandığı nadir anlardan biridir. Bu ışıkla kader yeniden yazılır. Çünkü Sirius güneşimizin güneşidir. Güneşin bile etrafında döndüğü bir bilgelik merkezidir. Bu kavuşum seninle kaderin arasında doğrudan bir enerji hattı açar. Duaların, niyetlerin, isteklerin bugün gökyüzünde karşılık bulur. O zaman siz Sirius günlerinde, yani e, dört ile yedi arasında e, dilediğiniz bir günde ne yapacaksınız? Gece gözlerinizi kapatacaksınız ve kalbinizden yıldızların taşıdığı sırlarla yeniden hatırlıyorum diyeceksiniz. Yıldızların taşıdığı sırlarla yeniden hatırlatıyorum. Ve hemen arkasından ben içimdeki ışığa güveniyorum, yolumu gökyüzü aydınlatıyor. Sirius'un bilgeliğiyle yükseliyorum. Ve şimdi hazırsanız bu enerjiyi nasıl aktive edeceğiz onu anlatacağım. dört ile yedisi arası istediğiniz bir gün veya her günde olabilir. Gündüz veya gece uygulanabilir. Öncelikle sessiz bir ortamda olacaksınız. Bir mum yakacaksınız ve yanınıza bir bardak su bulunduracaksınız. otuz üç kere Ya Fettah, yani kapıları açan anlamındadır. Arkadaşlar, Ya Fettah çekeceksiniz. Sonrasında küçük bir kağıda ben ışığımın kaynağını buluyorum, ilahi düzene güveniyor, kalbimin rehberliğini izliyorum yazacaksınız. Ve kağıdı kalbinizin üzerine koyarak yedi tane derin nefes alacaksınız. Ve en son nefesinizi verdikten sonra Sirius'un ışığı kalbime doluyor diyeceksiniz. Sonra da suyu yudumlayacaksınız ve teşekkür edeceksiniz. Bu Sirius e, ritüelidir arkadaşlar. Aynı zamanda Sirius gününe özel olarak e, Esma-i Hüsnalar çekilebilir. yedi ile dört arasında esmalar için e, olumlamayı ve ritüeli istediğiniz yedi, e, dört yedi arasında istediğiniz bir gün yapabilirsiniz. Ama en azından e, şimdi söyleyeceğim esmalardan birini veya hepsini dört ile yedisi arasında gündüz veya gece ayırt etmeden çekerseniz sizin için çok faydalı olacaktır.
otuz üç tane Ya Fettah, yani bu nedir? Her türlü kapıyı açar, ruhsal tıkanıklıkları çözer. Veya yirmi bir tane Ya Nur, kalbe ilahi ışığı indirir, Sirius'un enerjisini çağırır. Veya on bir tane Ya Hakim, bilgeliği temsil eder, doğru zamanda doğru adımı atmaya yardım eder. Yani otuz üç Ya Fettah, yirmi bir Ya Nur ya da on bir Ya Hakim. Bunlar e, Ebced hesaplamalarına göre yapılmış olan rakamlardır. Ya bunları ayrı ayrı ya da ikisini veya hepsini çekebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E, Sirius'un enerjisini de aktive etmeyi öğrendiğimize göre arkadaşlar e, şimdilik bu videoda benden bu kadar. E, Sirius'un ilahi bilgeliği ve şansı sizinle, bizimle, tüm kolektifle beraber olsun. E, bununla ilgili astrolog Elif Bozkurter e, Instagram sayfamda zaten e, yeteri kadar yer vereceğim. Bilgiler paylaşacağım ama e, kolektife şifa için de videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve altına yorum yapmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.